Selam tatlımlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. İnanın zor şartlar altında bir video çekiyorum size. Apar topar hazırlandık. Evet amcacım, yani utanman arlanman da yok. Üstüme çıkacaksın. Neyse. Apar topar hazırlandık. Şimdi yazlığa doğru çıkacağız. Çıkacağız bakalım, bir video başlatayım dedim. Yarın misafirlerimiz var. Görümcemler, kayınvalidemler inşallah bizlere gelecekler. Bu arada her video çekişimde inanın o kadar hayal ediyorum ki şu suratıma full makyaj yapıp karşınıza olağanüstü bakımlı çıkmak istiyorum ama ne yazık ki hayat şartları, hayatın akışı, Antalya'nın sıcağı buna müsaade etmiyor. Gerçekten kusura bakmayın. Yani böyle anlık, doğal, olabildiğince spontane gelişen bir video oluyor. Arkadaşlar bir de şu kaşımı sormuşsunuz. İnanın hangisi o? Şu galiba, evet. Bu kaşım normalde video çekerken hiç kalkık durmuyor. Özellikle dikkat ediyorum. Ama videoyu çekip bitirdikten sonra kaşım böyle o kadar kalkık durur ki inanın bunu isteyerek yapmıyorum ya. Şu an inşallah kalkık değildir. Vallahi ben yapmıyorum. Kendi oluyor. Merhaba canım.
Selam.
Kendisi. Niye ağzın yamuk duruyor?
Kendisi köy gülleri. Diyorum ya, senin telefonda bir sıkıntı var.
Hayır. Aa. Şuraya bak, şuraya bak.
Bak senin topuzun da yamuk duruyor.
Şuraya bak. Telefondan mı acaba?
Pilimiz kaydı.
Yo değil.
Bize mi çek?
Değerli bir konuşma var herhalde şu anda. Bay bay.
Sonra görüşürüz.
Biliyorum. İşte bu neden hayata değer vermekten.
Bu da eşim bey. Bu da eşim bey. YouTube'dasın, bir merhaba de.
Merhaba.
Seni soruyorlar neden eşine hiç video atmıyorsun diye. Bu konuyu bir açıklık. Esminacığım.
Saatimiz kaç? Saat 1 ve sen daha yeni uyandın.
Sen uyandırdın çocuğu.
Uyumamız gerekiyor.
Ha.
Esmila. Hadi uyuyalım mı? Lütfen. Ay. Hadi uyuyalım. Hadi bebeğim uyuyalım. Neden? Sen ne yapacaksın sabaha kadar? Nöbet mi tutacaksın? Kime diyorum?
Sevde.
Arkadaşlar selamlar. Biz geldik. Birkaç tane video izlemişsinizdir. Kuzenlerim buradaydı. Yengelerim, dayılarım. Onlar da buradalar. Biz birkaç hazırlık yaptık akşamdan. Börekler, dolmalar falan. Onları sabah pişireceğiz. Şimdi saatlerimiz 1. Biz uykuya geçiyoruz. Sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar selam. Yeni bir günden merhabalar. Bugün günlerden pazartesi. Biliyorsunuz dün misafirlerimiz vardı. Kayınvalidemler, görümcemler gelmişti. Dün biraz çekmeye çalıştım ama hazırlık aşamasında olduğumuz için ve yetiştirmemiz gerektiği için açıkçası kamerayı elime alamadım doğru düzgün. Böyle birkaç parça çektim ama umarım yeterli olmuştur. Evet, tam telefon çaldı, video yarım kaldı. Ne diyordum arkadaşlar? Denize girdik. Şöyle gördüğünüz gibi zaten yandım. Ve çillerim de çıktı, lekelerim çoğaldı falan filan işte, neyse oraları geçin. Onun dışında deniz gerçekten çok güzeldi. Yani ben denizi sevmememe rağmen yaklaşık 1,5 saatten belki de daha fazla kaldım. Yani böyle ellerim içleri buruş buruştu artık.
Öyle. Biz akşamdan geldik eve. Bildirim geliyor bir yandan da, kusura bakmayın. Biz akşamdan geldik ve gelir gelmez uyumuşum. Şu an saatlerimiz akşam üstü 5'e geliyor ve inanın ben yeni videoyu açabildim. Çünkü işlerim de yoğundu. İşlerim vardı. Onları halletmem gerekiyordu. O yüzden bu şekilde devam eden bir gün oluyor bizim için. Bakalım videonun devamında neler gelir. Videoyu böyle kapatmak istemiyorum. Birkaç çekmek istediğim daha şeyler var. Nasıl çekerim? İki part şeklinde mi çekerim? Onu bilmiyorum ama bir şekilde ayarlayacağım sizin için. Instagram'dan çünkü çok mesaj geliyor. Neden YouTube videosu çekmiyorsun diye. Elimden geldiği kadarıyla sizler için en güzel içerikler üretmeye çalışacağım. Ama sizin de beni desteklemeniz lazım. Bol bol like ve bol bol yorum yapmanız lazım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, umarım beni görebiliyorsunuzdur. Açıyı çok iyi ayarlayamadım ama biz eve geldik arkadaşlar. Yemekte Esma ablalardaydık. Erken kalktık. Çünkü çamaşır yıkamam gerekiyor. Yarın sular kesilecekmiş. Bir makine attım. Bir makine daha var. Burada da bir iki tane bulaşıklarım var. Onları da makineye yerleştireceğim. Böyle kamerayı bir açayım dedim. Normalde bugün aslında bakliyat dolabım var. Bakliyat dolabımı ayarlamak istiyordum. Yani toparlayıp düzenlemem gerekiyor artık orayı. Artık onu yarına bırakmayı düşünüyorum. Muhtemelen bu videonun devamında o gelir. Sonrasında da temizlik olan kısmını ayrı bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl ilerler, artık ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdilik buraları toparlamaya başlayayım ben.
Arkadaşlar zaten hazırlık aşamalarını görmüşsünüzdür. Çok hızlı bir şekilde eve geldim. Bir Antalya'ya gitmemiz gerekti. Hızlı bir şekilde gittik ve geldik. Ama inanın o Antalya'nın trafiği beni yordu. Gerçekten yani Serik'ten Antalya'ya gitmemiz bir dert. Oradan buraya gelmemiz bir dert oldu. İşlerimiz vardı, onları hallettik. Çok şükür geldik. Saatlerimiz 4.30. Vallahi çok yoruldum. Bir açıklama yapayım istedim size. Umarım akşama bu videonun devamını çekip artık tamamlayabilirim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Eve geldik, yemeğimizi yedik. Yine her zamanki gibi saçım toplu görüyorsunuz. Yapmam gereken bakliyat dolabını düzenleyeceğim. Bugün inşallah. İnşallah caymazsam düzenleyeceğim. Şaka bir yana bugün gerçekten düzenliyorum. Hatta dolabın önündeyim şu anda. Siz videoyu hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Hatta ben size şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Karma karışık bir dolap. Şimdi düzenleyeceğim. Şöyle Ikea'dan aldığım düzenleyiciler var. Yani düzenleyici değil de saklama kabı, öyle diyeyim artık. Bunları da bir yıkamak istiyorum. Sudan geçireyim. Malzemeler zaten alışveriş yapacağım. Malzemeleri de yerleştirirken sizinle paylaşırım. Evet, görüşmek üzere. Bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler.
Evet, son dakika bir karar değişikliği yaptım. Bunların kirli olmadığını fark ettim. Çünkü ben bunları sanırım en son yakın bir zamanda yıkadım. O yüzden kirli olmadığı için ve şu anda da elimde paketli bakliyatlar bulunduğu için bunların hepsini hemen yerleştirdim. Şöyle normalde 3 tane büyüğüm var. Şunu göstereyim hatta size. Bunu yıkayacağım. Bunlara çay koyuyorum. Bir tanesine çay, bir tanesine un ve bir tanesine de şeker koyuyorum. 3 tane büyük. Şöyle 5 tane de orta boy almışım. Bunlardan inanılmaz memnunum. Linkini bulabilirsem aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Çok kullanışlı. Yaklaşık 2,5 senedir maşallah diyeyim taş gibi kullanıyorum. Bunlar da küçükleri. Bundan da 3 tane almışım. Bunu bu şekilde yani sayı olarak orantısız almamın sebebi kullanışlı olup olmayacağını bilmediğim için çok fazla almadım. Şimdilik bu şekilde kullanıyorum. Yerleştirmeye devam ediyorum. Size bir ön bilgi vereyim istedim. Tekrardan hızlandırılmış bir şekilde izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, size dolabın son halini göstereyim. Siz hızlı hızlı izlediniz ama ben bunu kaç dakikada yaptım size anlatamam. Neyse ki bitti. Şimdi şöyle hızlıca göstereyim. Burada açılmamış makarna, şehriyelerim, eriştem falan var. Şöyle hemen arkada göstereyim. Şöyle kullandığım işte pul biber, galeta unu, irmik, arkada nişastalarım falan var, nanelerim var. Burada zaten bunları göstermiştim. Vallahi bir videoya devam edemedim ya. 2 kere telefon çaldı. Kusura bakmayın kesildiyse eğer. Şimdi üst katı bitirdik. Alt kata geçtik. Hemen şöyle arkada ıvır zıvır yine ne varsa tıkmışım. Şekerin devamı var. Şöyle ada çayı var. Görebiliyor musunuz? Odakladığımı bilmiyorum. Kuru dolma var. Pipet falan var. Burada karamelli sosum var. Neden odaklamıyorsun? Heh, şimdi oldu. Burada da böyle yarım kullandığım şeyler var. Şöyle kabuk tarçın, granül kahve, puding, pirinç unu, Himalaya tuzu.
Bu şekilde yarım kullandığım şöyle vasa var. Böyle yarım kullandığım ürünler var. Şimdilik burası bitti. Sıra geldi. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Danananan. Gördünüz mü? Benden hariç her şey var. Burayı düzenleyeceğim diye hiç ama hiç düzenli bırakmadım. Şöyle bakın. Arkada çok az kullandığım, hatta hiç kullanmadığım tencerelerim var. Burada tavalarım var. Çaydanlığım, blenderım. Burada plastik malzemelerimin hepsi var. Görüyorsunuz halin. Bir kısmı da yerde. Şimdi sırada burası var. Siz hızlı, ben bir o kadar yavaş bir şekilde devam ediyoruz videoya. Selam arkadaşlar. Hepinize günaydın. Vallahi dün en son nerede kaldığımı hatırlamıyorum bile. O kadar yorulmuşum ki dolapları düzenlerken hemen uyudum. Yani size de uyuyorum diyemedim tabii. Çok yoruldum çünkü. Şimdi de sabah kalktığım işe gidiyorum. Bari dedim sabah açayım da kamerayı konuşayım. Ay. Normalde bugün 21 Haziran. Yanlış hatırlamıyorum. 21 Haziran ama pardon 22 Haziran ama o kadar çok serindi ki gece. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle buz gibi esti. Ağzındaki yaraya bakın ya. Daha da böyle çoğalmaya başladı. Neyse bakalım, gün akışına göre ilerleyeceğiz. Beklemede kalın. Görüşmek üzere. Selam tatlımlar. En son sabah görüşmüştük. Şimdi saatlerimiz 7.30. Yaklaşık yarım saat sonra çıkıyorum işten. Bugün kısa bir özet geçeyim istedim size. Çünkü kamerayı açamadığım yerler oldu. Ben bugün öğlen saat 12 gibi yazlığa doğru gittim. Annemle yeğenim oradaydı. Onları seraya getirdim. Kamerayı açmayı unutmuşum tabii ki. Yine bana bir alkış. Onun dışında yoğun geçen bir gün oldu bugün. Sanırım bu videoyu bugün kapatırım artık. Akşam da evde yapmam gereken birkaç işler daha var. Onları da halledip bu videoyu kapatırım. Devamını diğer vlogda izlersiniz. Çünkü biraz da açıkçası keyifsizim. Çok bir tadım yok.
Çok bir tadım yok. Çünkü ağzımda gördüğünüz zaten konuşurken de belli oluyordur. Şuradaki yara, af yarası. Beni böyle inanılmaz halsiz, böyle enerjimi düşüren bir moda sokuyor. Yani hiç tadım yok, keyfim yok. Evet, günün özeti şimdilik bu kadar. Akşam kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet arkadaşlar, bundan önceki tüm videoları hızlandırılmış bir şekilde izlediniz. Şimdi size kısa bir öneriden bahsetmek istiyorum. Şimdi salatanın sosuna şu şekilde Knorr markasının fesleğenli ve kekikli salata sosunu kullanacağım. Bunun tadı efsane. Kullanmayan varsa mutlaka kullansın. Ben normalde bu bir paketi 4 kişilik. Ben bu şekilde ikiye bölerek kullanıyorum. Zaten daha önce yarısını kullanmıştım. Şu şekilde Ikea'nın mandallarına tutturuyorum ve hiçbir şey olmuyor. Bozulma gibi bir şey olmuyor. Hemen hazırlanışından bahsetmek istiyorum. Şimdi önce 4 yemek kaşığı su koyuyorsunuz. Şimdi 4 yemek kaşığı suyumuzu koyduk. Sonra 4 yemek kaşığı da yağ koyuyorsunuz. Bu yağ oranını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İlla 4 kaşık koymak zorunda değilsiniz. Ben şöyle 3 koyacağım, yeterli olur. Sonrasında da herhangi bir şey eklemeden bu toz karışımı ekliyorum. Dediğim gibi zaten yarısını daha önce kullanmıştım. Biz 2 kişi olduğumuz için bize fazlasıyla yetiyor. Güzelce karıştırıyorum. Mis. Salatamız hazır. Arkadaşlar şöyle hızlıca göstereyim size. Bu arada salatanın salatalığını unutmuşum. Eminim siz de fark etmişsinizdir ama son anda ben de fark ettim ve ekledim. Pilavımız hazır. Nohutlarımız hazır. Yalnız nohutta şöyle bir sıkıntı yaşadım. Düdüklümün son dakika hafif dibi tuttuğu için şöyle bir iki tane ne yazık ki yanıklarım var ama olsun, ziyan etmeyiz. Evet, bize afiyet olsun. Biz çok acıktık. Yemekten sonra görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Dün akşam en son yemek yiyorduk. Size onu göstermiştim ve bir kapanış yapamadım. Sonrasında da yemekten sonra zaten saat 9.30 oldu. Çamaşırlarım vardı, onları katladım. Yerleştirecekler vardı, onları hallettim. Derken <clears throat> saat 12 oldu. Birkaç ütülenecekler de vardı. O kadarını göstermeyeyim dedim artık. Sizi de çok sıkmak istemedim.
Şimdi şöyle bir düşüncem vardı. Sadece dolap düzenini yapıp onu bir videoda temizlik için, yani dolabı temizlemek için ki videoda, yani temizlik için olan kısmı da başka bir videoda çekmeyi düşünüyordum. Ama öyle çok saçma olacak. Çekebildiğim yere kadar ikinci vlogda çekmeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Bir kapanış yapmak istedim size. Nasıl bir video çıktı, nasıl oldu inanın hiç bilmiyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hepiniz hoşça kalın.